Vallahi Fethiye böyle bir altyapı lazım. Altyapısız bir memlekette yaşanmaz. Onun için bunun yani altyapı bir mecburu yapılıyor. Yapacaklar da. İnşallah rahata kavuşacağız yani. Yani başka diyeceğimiz ne olabilir? Ama böyle şeylerden de illerden beri Fethiye'mizde de bunu yapmadılar zamanında. Şimdi bu devreye kaldı bu iş. Bu, bu adam da mecbura yapıyor yani bunu. Eskiden bir Cahit Gündüz vardı burada. Kaymakamdı. O kaymakamımız Kızgölü suyunu getirdi. altmış sekiz yetmiş yıl arasında Fethiye'nin içme suyunu. Dolgu sahasını yaptı. Sahilden Çalış'a kadar yol yaptı. O çevresini değiştirdi. Çalış, şehrimizi büyüttü. Öyle bir adam aday bile oldu, bu Fethiye'ler ona oy vermedi, hizmet eden adama. O olmuş olsaydı o zaman bunların hepsi bitmişti. Bu liman temizlenmişti. Şu liman tertemiz, şimdi herkes o limanda limana denize girebilecek şekilde olacaktı. Ama bunlar Fethiyeliler göremedikleri için bazı günübirlik para kazanacak fırsatçılar için bu güzelim hizmetleri hep teptiler Fethiye'den. Ama şimdi Osman Gürün mecbur, altyapısız olmaz. Ovacık'tan başladı kanalizasyonu. Bu Oktay Sidekli'ye de ben ilk dediğim kanalizasyondan başla dedim. Oktay Sidekli tam beceremedi. Beceremez zaten. Ondan sonrakiler de beceremediler. Ama şimdi Osman Gürün'e geldi. Osman Gürün ne pahasına olsun altyapısız olmaz. Ovacık'tan başladı işte. Fethiye'den çıkıyorlar hep beraber. İnşallah güzel olacak. Çok iş var Fethiye'de. Fethiye'nin işleri hep Alim Karaca'ya kaldı. O da inşallah becerir.